Bir diğer merak edilen konu ise otoyol performansı olmuş. Başta bahsettiğimiz gibi ne kadar hızlanırsanız menziliniz o kadar düşer. O yüzden ben de bunu bildiğim için çok hızlı gitmeyeceğim. Saatte 7 kW enerji tüketerek araç hız göstergesine göre 85 km bölü saat hızına ulaşabilmekte. Ancak tabii ki bir içten yanmalı motor performansı beklemek kesinlikle yanlış.